Pilavı tekrar ısıtmak sizi zehirleyebilir. Kuzey Carolina Üniversitesi'nden gıda güvenliği uzmanı Benjamin Champan, yaptığı araştırmanın sonucunda bu bilgileri verdi. Eğer artan pilavı doğru yöntemle ısıtmazsanız sağlığınızı tehlikeye atabilirsiniz. Pilav yaparken pirinçlerin piştiği sürede, Bacillus cereus mikrobu ölmeyebiliyor. Besinlerde ve toprakta bulunan bu bakterinin bazı türleri, gıda kaynaklı hastalıklara hatta besin zehirlenmesine neden olabilir. Pişirme sırasında ölmeyen bakteri, pilavı oda sıcaklığında beklettiğiniz takdirde gelişmeye ve üremeye başlıyor. Su ve diğer maddeler de ayrıca bakterinin gelişmesine uygun ortam oluşturuyor. Gelişen bakteriler ise toksin açığa çıkartıyor. Açığa çıkan toksinlerden ısıya dayanıklı olanlar da bulunabiliyor. Bu nedenle eğer tekrar ısıtılan pilavdan zehirlenmek istemiyorsanız kalan pilavı buzdolabında saklamalısınız. Pişirildikten sonra 2 saat içinde buzdolabına koymalısınız.